Herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2023 model Ford Kuga arkadaşlar. Aracımıza serviste sıfırken müşterimize baskı yapılmış. Kaput filmi, boya koruma filmi yapmışlar. Aynı şekilde cam filmi yapmışlar arkadaşlar. Müşterimiz düşünün daha aradan 1,5 yıl falan olmuş. Bize geldi hemen. Ön kaput filmi solmuş arkadaşlar. PVC ürün. Aynı zamanda cam filmleri solmuş. Araç kaputuyla arasında aşırı derecede bir fark oluşuyor arkadaşlar mat durduğu için. Biz de komple eski boya koruma filmini söktük. Cam filmlerini sökeceğiz. Aracımızı ön cam dahil LLumar Air 80, ön burun kısmını da Stek Dynolite boya koruma filmiyle koruma altına alacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu malzemeyi özellikle şöyle gösteriyorum. Bu malzeme PVC malzeme. Yani laylon bazında bir malzeme. Bu tarz ürünler araca zarar veriyor. Aynı zamanda gel böyle Berkay. Şöyle cam filmini göstereyim. Cam filmini zaten 4 milim aşağıdan yapmışlar. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle göstereyim. Cam filmi de solmuş. Kahverengi olmuş, solmuş. Şimdi biz bu aracı komple bu ürünlerden arındırıp Stek ve LLumar'la koruma altına alacağız arkadaşlar. Sizden ricam aracınıza bu tarz ürünler yaptırmayın. Çünkü mesela daha bir yıl olmuş, ürün solmuş, müşteri memnun değil. Hem araca yazık hem giden paraya yazık arkadaşlar. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Ford Kuga aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştık. Aracımızda çok kötü bir PVC boya koruma filmi vardı. Bunu söktük arkadaşlar. Komple aracımızı ön kaputunu ve farlarını Stek Dynolite boya koruma filmiyle koruma altına aldık. Bunun haricinde ön iki kapı cam filmini söktük. ATR 15 ile değiştirdik. Ön camımıza da LLumar'ın göz bebeği LLumar Air 80 uyguladık arkadaşlar. Aracımızın geri kalan kısmını ise boya düzeltme işlemlerini bitirdikten sonra Tech Kristal seramik kaplamamızla 3 yıl koruma altına aldık arkadaşlar. Bu da son hali. Arkadaşlar aracımızın ilk dükkanımıza geliş görüntülerini sizlerle paylaşmıştım. O PVC boya koruma filmini komple söktük. Gördüğünüz gibi Stek boya koruma filmimizi aracımıza uyguladık. Aynı şekilde ön camımız LLumar Air 80, yan camlarımız LLumar ATR 15 olmak üzere cam filmimizi aracımıza uyguladık. Eski cam filmlerini söktük. Arkadaşlar boya düzeltme işlemlerimizi bitirdikten sonra aracımıza komple seramik kaplama uyguladık. Bakın.
Aracımız geldiğinde boya durumu bayağı kötüydü. Aşırı derecede kılcal çizik vardı arkadaşlar. Aracımızı komple o ilk günkü kondisyonuna geri döndürdük. Bakın arkadaşlar, içi de sıfır gibi oldu. Hasan, bir kaputu açar mısın abiciğim? Aracımızı o ilk günkü kondisyonuna geri döndürdük arkadaşlar. Motorumuzu da aynı şekilde temizledik ve koruma altına aldık. Aracını seven, aracına değer veren herkesi bekliyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.